Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda oldu. Çocukların araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi en güzel ilimizden Kocaeli'deyiz ve Kocaeli Derince ilçesine bağlı olan Toylar'dayız. Gerçekten havasıyla, suyuyla, manzarasıyla, doğa güzelliğiyle muhteşem bir mahallemiz. Mahalle demeye dilimiz varmıyor. Geçmişte köydü, şimdi Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Efendim, efsane muhtarımız var. Beş dönemdir muhtarlık yapıyor. Tam bir sevdalı. Turan Bilici var. Ben Toylar halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım merhaba.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sayın Muhtarım, Turan Bilici'yi ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Turan Bilici kimdir?
Ben Turan Bilici, bin dokuz yüz yetmiş bir Van Çaldıran doğumluyum. yetmiş altıdan beri Kocaeli'de ikamet ediyorum. iki bin bir iki bin yirmi iki arası Toylar Mahalle Muhtarlığı'nı görevimi devam etmekteyim.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi. Nereden geliyor bu sevda?
Valla bu sevda aslında e, hizmet bir e, gönül işidir.
Kesinlikle evet.
E, ben hiç aklımdayken, muhtarlık aklımda olmayayken, e, kurbetteyken bana telefon ettiler, dedi seni muhtar yapacağız. Hiç rüyamda bile görmezdim bu işi. Bir telefonla geldim, bir seçildim iki bin birde, Temmuz'un yirmi dokuzunda, o gündür bugündür beş dönemdir bu görevdeyim.
O gün bugündür
Bu görevde de olduğum için çok mutluyum. Ee, yani vatandaş için ne edersen onun karşılığını alıyoruz biz.
bir çocuk dünyaya geliyor, askere gidiyor, geliyor, evleniyor, çocuğu oluyor, halen siz görev yapıyorsunuz.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi dedik. Toylar neydi, ne oldu? Bize Toylar anlatır mısın?
Toylar biz seksen beşte bu köye yerleştik.
Evet.
Bu köy o zaman köydü. Ee, sekiz tane hane vardı. Bu haneler de şeye bağlıydı. Eskide Kabaoğlu mahallesi vardı, İzmit'e bağlı. Oraya bağlıydı bu mahalle.
Evet.
Ören zaten hiç yoktu.
Biz iki bin birde geldik. O zaman rahmetli Başbakan Ecevit'ti. İçişleri Bakanı Saadettin Tantan dilekçelerle, imzalarla topladık. Mahalli idarelerden ayrıldık. Kent Toylar kendi başına bir mahalle oldu. Ceyran bile yoktu. Körfez Mahallesi'nde bir iki tane tel geliyordu ceyran. Bir hane vardı burada. O hanenin durumu da iyi olduğu için televizyon, buzdolabı akşam taktığı zaman o yedi hane karanlıkta kalıyordu. Yok.
Evet, öyle bir ortam vardı.
Evet. Biz geldik. Ondan sonra diğer komşular geldi. Mahalle büyüdü. Dilekçe verdik, onu verdik, bunu verdik. Şimdi oldu yetmiş seksen hane.
Evet.
iki yüz yetmiş altı nüfustan oldu iki yüz seksen üç yüz kırk diye aslında.
Halen göç almaya devam ediyor.
Hala da göç alma devam ediyor. Hala da gelen vardır. Daha bu pandemiden dolayı yüzde sekseni arttı.
yüzde seksen pandemiden sonra arttı.
Yüzde sekseni arttı.
Peki sevgili muhtarım, Toylar'a yapılan hizmetler, tabii ki sizlerin zamanında yapılan hizmetleri şöyle bir söküp çıkarsak maket haline gelse burası çöl gibi olur, doğru mu?
Evet.
Neler yapıldı muhtarım?
Valla ilk başta altyapı yoktu.
Evet.
Yol yoktu. Su yoktu. Elektrik yoktu. Cami yok. Yani hiçbir şey yoktu.
Yani yeniden bir mahalle kuruldu, köy kuruldu.
Yeniden bir mahalle oldu. Yeniden bir dediğin gibi köy oldu. Mahalle birken üç oldu.
Evet.
Şu anda üç mahalle oldu.
Üç mahallede siz bakıyorsunuz.
Şu anda üç mahalleye ben bakıyorum.
Evet.
O yüzden hizmetleri de biz büyük, ben köy hizmetleri zamanında da çalıştım.
Özel idare zamanında, evet.
Özel idare zamanında. Ama en büyük hizmeti biz Büyükşehir'den aldık.
Evet, Sayın Başkanımıza biz de teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir'e
Gerçekten kırsala çok ağırlık veriyor. Evet.
Büyükşehir'e bağlandıktan sonra gerçekten yani şehirde ne yapıldıysa mahallelerde aynı yukarıya çıktı.
Aynısı burada da.
Oyun parkısıydı, suyuydu, altyapısıydı, kanalizasyonuydu, pozitif çukuruydu, camisiydi, minaresiydi.
Yani örneğin, örnek vereyim, şu oturduğumuz muhtarlık odası dahi Büyükşehir ve ilçe belediyesinin katkılarıyla olmuş. Gerçekten olması gereken bir hizmet.
Evet, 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 evet.
Evet. Peki Turan Bey'in hayali nedir?
Yıllardır yani.
Bu beş yıl içerisinde yapamadım dediğiniz ne var?
Valla benim yapamadığım, yıllardır bunun çilesini de çekiyorum. Hala da az önce gördüğün o öğrenci çocuklardan da fırça yiyorum her gün.
Çocuklar, evet.
İnternet.
Olmazsa olmaz.
İnternet, internet, internet.
Çünkü pandemide çocukları çok etkiledi.
Bunu devlet her bir öğrenciye ikişer bin lira, üçer bin lira bilgisayar dağıttı.
Evet.
Evde ders çalışsın, evde şeye girsin diye hiçbir tanesi girmedi.
Ders çalışsın diye. Eğitim alsın diye. Çünkü internet yok.
Bunu ben Kocaeli'de şu anda aslında on üç, on üç tane milletvekili var şu anda Kocaeli'de.
Evet.
Bu on üçüsünden şikayetçiyiz biz.
Evet, sadece seçim zamanı burada görmek istemiyor muhtarlarımız.
beş seneden beş. Şu anda on üç tane milletvekilin tahmin ediyorum ya iki tanesi ya üç tanesi bu köye gelmiştir.
Sadece seçim zamanı gelmesinler. Doğru söylüyorsunuz. Birinci beklentimiz gençlerimiz için, onlar bizim geleceğimiz, olmazsa olmazımız internet olayı.
En büyük sorunumuz şu anda o.
İkinci beklentim nedir Turan Bey?
Yani ikinci beklentimiz e, Ne olacak ki? Zaten e, yapılan yapılmıştır.
Yol, altyapı zaten yapılmış. İçme suyuyla ilgili sıkıntı var mı?
Evet. Yok. İçme suyu, e, köy konağı, düğün salonu ufak olduğu için büyükşehir toplu olarak yedi muhtarlık için İshakçılar var.
Köy konağı, düğün salonu mevcuttur, düğündür. Evet.
Şu anda geçen zaten Çavuşlu.
Orada ya.
Orada yedi muhtarlığa yapmıştır.
Evet.
Top sahası vardır. Düğün salonu vardır.
Sosyal faaliyetler orada.
Var var. Çünkü merkezi yer olduğu için.
Peki, anladım. Peki sevgili muhtarım, göç vermiyorsunuz, göç alıyorsunuz. Buranın geçim kaynağı nedir?
Geçim kaynağı yerlinin, yani buranın yerlisi tarımla uğraşır genellikle ama dışarıda gelenler genellikle gurbette, inşaat üzerinde, fabrikaya gidenler.
Fabrikada çalışıyor. Evet. Tarımda ne yetişiyor muhtarım?
Buğday, arpa, yulaf, mısır, kuru tarım.
Kuru tarım mı, sulu tarım mı? Kuru tarım. Çiftçinin durumu bu sene nasıl? Girdiler çok pahalı biliyorsunuz.
Valla çiftçinin durumu vahim. Açık konuşmak gerekir.
Üretim bitiyor mu muhtarım?
Ee, yavaş yavaş bitiyor.
O da bizler için acı verici bir şey. Burada köyde yetiştirmezse şehirdeki ne yiyecek?
Bir de büyükşehir şu anda olmasa temel bitmiştir.
Destek veriyor tarıma.
Bak şu anda büyükşehir kişi başı kırk dönümün üzerinde yeri olan iki yüz elli litre mazot veriyor. Hibe.
Sayın Başkan tamamen çiftçiye de hiç alakası olmayan bir destek sağlıyor, doğru mu?
Evet.
Bir de A takımından bahseder misin?
A takımı he, yüz on ikiden.
yüz on ikiden.
En ufak bir işin olduğu zaman en ufak bir hizmetin var. Bir saatlik, iki saatlik, on dakikalık, beş dakikalık. Aradığın anda yedi yirmi dört saat hizmetinizdedir.
Güzel bir hizmet, evet.
Ufak bir şey olur, bir yol bozukluğu olur, bir çukur olur, yani bir musluk olur. Musluk, musluk.
Evet.
Aradığın anda yedi yirmi dört saat açıktır yani.
A takımın arabasının içerisinde köpek mamasına varana kadar var.
Ne istersen.
Yok yok yani.
Geçen gün buraya geldi, bayrağı dikecekler, kapıları bir açtılar. Abi nalburda yok o malzeme.
Evet, gerçekten başkanımıza teşekkür ediyoruz. Güzel bir proje, örnek bir proje. Türkiye örnek olması lazım.
İnan ki yani dünya örnek olması lazım. Tahir Büyük Başkan'ın gerçekten yani buna minnettarız. Teşekkür etsek ne kadar teşekkür etsek azdır. O kadar.
Sağlık ne durumda muhtarım? Aile hekim düzeni geliyor mu?
Aile hekimi salı günleri e, bizim bir Çavuşlu'da var şu anda İshakçılar'da.
Evet.
Aile hekimi oradadır. yedi tane muhtarlığa bakıyordur. Hatta Körfez'in de bir iki tane köyüne bakıyor. Salı günleri köylere gidiyor, sıraya koymuşlar.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Salı günü toyları. Atıyorum çarşamba Çavuşlu'nu, perşembe şurasını.
Ulaşım nasıl muhtarım?
Ulaşım önceden çok kötüydü. Günde e, haftada üç gün araba vardı.
Evet.
Pazartesi, perşembe, cuma.
Evet.
O şey cumartesi. Üç günden hariç ya beş kilometre yürüyeceğim.
Yok. Evet.
Akşam da İzmit'ten geldiği zaman beş kilometrede yükün de olsa oradan yürüyeceğim buraya. Buradan da bir de öğrene gideceğim.
Evet. Mesafe bayağı var.
Ama bir buçuk sene oldu. Büyük şehire katlandı. yedi yirmi dört saat.
Hizmet var.
Günde sekiz araba giriyor bu mahalleye. sekiz araba çıkıyor.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yok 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 yok.
Eğitim taşımalı sistem.
Eğitim taşıma lise İshakçılar'a Çavuşlu'ya gidiyor zaten.
Herhangi, herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Sabah yedi kırk beşten altı kırk beşten başlıyor servis. Akşam sekize kadar köye servis var.
Devam. Peki sevgili muhtarım Turan Bey, şimdi bize bir toyları gezdirir misin? Bakalım toyları ne var?
He, gezdiririz. Beraber gezelim.
Evet seyirciler.
Sen nedir burayı?
İnşallah burayı artık hepsine de söyledim de artık yapacak bir şey yok.
Burayı basına düştü. Burada.
Artık en sonunda dedi şeye de yaptım, cimele de yaptım. Artık kaldı.
Olay basına düştü farklı.
Şu evlere bak yani evin önüne kadar affedersin ağacın önüne kadar.
Çık terlikle dolaş diyorum ya.
Ya komple yani.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Toylar'dayız, sokaklardayız. Gerçekten muhtarımın eline, emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Tabiri caizse çık terlikle dolaş. Kapısının önüne kadar, hayvan barınağının önüne kadar kilit parke taşı olmuş. Muhtarım emeğinize sağlık diyorum.
Ben çok teşekkür ederim size.
Gurur verici bir şey.
Yapan yaptırana da Allah razı olsun.
Kimlere teşekkür etmek istersin?
Başta Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı'na, ondan sonra Derince Belediye Başkanı'na, yani Sayın Vali'ye, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Derince Belediye Başkanı'na, yapan yaptırana Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza tabii ki emeği geçen muhtarlara çok değer veriyor.
Yani Sayın başta Cumhurbaşkanımız da o başta olmak üzere.
Gerçekten muhtarlar hizmet sevdalısı olduğunu dile getiriyor. Toyların bir tek sorunu var. Efendim olmazsa olmazı işte etrafımızda gördüğümüz çocuklarımızın geleceği, onların internet olayı.
Evet.
Bu da yapılırsa toyların bir sıkıntısı yok.
Evet. En büyük sıkıntımız internetimiz yok. Başta Sayın Cumhurbaşkanı'na ne kadar teşekkür etsek azdır. Daha önce kimse muhtarın ne olduğunu bilmezdi.
Bilmiyoruz diye evet.
Cumhurbaşkanı şeysinde artık muhtar bir yere gittiği zaman hem saygısından hem şeyinden seviliyor yani.
Sayesinde sayılıp seviliyor. Abi ben de size teşekkür ederim bir hemşerin olarak.
Çok teşekkür ederim.
Gurur duydum sizinle. Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslinin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Toylardan asmalık diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın diyorum.
Çok